istediğiniz videomuza başlıyoruz. Şekilde el altından kaşınmaya devam ediyor. Herkes gibi ben de yazıyorum. Bir de farklı adım atmak istedim. Boğaz içilileri aradım. Sorularım basitti, Başkan Erdoğan'a karşı mı gösteri yapıyorsunuz, bir gezi mi çıkartmak niyetindesiniz, amacınız ülkeyi karıştırmak mı, neden rektöre itiraz ediyorsunuz, derdiniz ne sizin, sorularım 3 aşağı 5 yukarı bunlardı. İsimlerini gizlememi istedikleri için onlar bende. Ben finalde bir cümle yorum yapıp bırakacağım. İşte günün içi özeti. Buraya sığdığı kısmı ile işte o konuşma. Bir kere yanlış anlaşılan bir önemli nokta var. Boğaziçi asla Başkan Erdoğan'a ya da attığı imza'ya karşı değil. Olamaz da. 2016'dan 2021'e kadar rektör profesör. Mehmet Özkan'dı. Muhafazakar bir isimdi. Mehmet Bey gibi çok sayıda hoca üniversitede görev yapmakta. Tıpkı öğrencilerimiz gibi. Solcusu da var, sağcısı da. Burası Boğaziçi. Siz gazetecisiniz. Profesör. Mehmet Özkan rektör olarak atandığında, yani Cumhurbaşkanı tarafından rektör tayin edildiğinde tek bir protesto var mıydı? Bir tek çatlak ses duydunuz mu? Hayır. Çünkü profesör. Özkan 1986 yılında Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. ABD'de Vanderbilt Üniversitesi Elektrik Mühendisliği alanında yüksek lisans ve doktorasını yaptı. 1992 yılında doktora sonrası Tokyo'da özel bir kuruluşta çalışmalarına devam etti. 1995 yılından itibaren Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü'nde müdür yardımcılığı görevi yürüttü. Sonra da araştırmadan sorumlu rektör yardımcılığını devam ettirdi. Rektörün AK Partili olması ya da olmaması hiç ama hiç önemli değil. Bizler üniversiteyle uyuma ve bizi kapsayıp kapsamamasına bakıyoruz. Kalite ve akademik başarıya odaklanmış durumdayız. Önceki rektörümüzün yani profesör Özkan'ın AK Parti'ye uzak olduğunu kim söyleyebilir? Mümkün değil, daha ileri gidelim dilerseniz. Örnek vermek gerekirse mesela Nazım Ekren AK Partili mi? Evet, AK Partili. Hatta Sayın Erdoğan'la başbakanlık yaptığı dönemde birlikte çalıştı mı? Evet, çalıştı. Nazım Bey gibi biri gelse inanın kimse tek söz etmezdi. Tüm Boğaziçililer kucaklardı. Manchester Business School'da profesör unvanı almış biri son tahlilde, sorun kesinlikle AK Partili olması ya da olmaması değil. Baktığımız yer burası değil. Ancak gerginlik nedeniyle taraflar konuşamaz oldu. Peki tek suçlu Melih Bulu mu, konunun isimlerle inanın ilgisi yok. Başka bir pencereden bakın lütfen. Nedir o pencere? Önce şunun altını çizelim. Bizim vakfımız var. Bunun da bir yönetim kurulu. Mesela Nevzat Aydın gibi, Mehmet Nane gibi isimler rektörle burada birlikte görev almakta. Ama daha önemlisi üniversiteye para verenler var. Yardımda bulunanlar var. İçlerinde Özalların akrabaları ve Ülker ailesi gibi isimler var. Peki başka kimler var diye sorarsanız liste çok uzar platin, altın ve gümüş liste var. HSBC, Kuenbi Finans Bank, Akbank, İnan Kıraç, Vehbi Koç Vakfı, Yapı Kredi Bankası, Aydın Doğan Vakfı, M, Barış Tansever ve Alize Tansever, Türksel, Adalet Ağoğlu, Burhan Karaçam, Erkut Yüceoğlu, Hacı Ömer Sabancı Vakfı, Güler Sabancı, Halk Bankası, Unilever, Kültür Turizm Bakanlığı, Eczacıbaşı, Hüsnü Özyeğin, Enka gibi onlarca bağışçımız var. İçinde sağdan da soldan da isimler, aileler bulunuyor ortak bir değeri yaşatmak için. Yani ne demek istiyorsunuz? Tekrar ediyoruz. AK Parti'ye ya da Sayın Cumhurbaşkanına karşı bir hareket asla yok. Konu saptırılıyor. Açık konuşun lütfen. Nedir olay o zaman? Burası AK Partili isimlere sonuna kadar kapısını açar. Açtı da. Ancak son dönemlerde Cumhurbaşkanının önüne giden isimlerde bir sıkıntı görmekteyiz. Bizce sorunun kaynağı burada doğru isim ve yeterlilik, sıfır sorunla yolumuza devam etmek anlamına gelir. Boğaziçi'liler kabaca bunları söyledi. Ben hala aynı yerdeyim. Ortada üstesinden gelinmeyecek bir sorun yok. Yeni rektör Melih Bulu kendini ifade etsin, itirazlara cevap versin. Vakıf araya girsin ve sorun çözülsün. Türkiye'nin meselesi bu olmamalı. Sorun uzarsa elini sokan çok olur. Dostlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşçakalın.